Deneyimsel dönüşüm, eşik ritüelinin sınavlarla dolu bir aşamasıdır. Krizden çıkan insan belirsizliğin içinde bir yolculuğa adım atar. Bu yolculuk hem içsel hem dışsal sınavlarla doludur. İçsel sınavlar insanın kendi korkularıyla yüzleşmesini gerektirir. Kimi zaman ölüm korkusu, kimi zaman yalnızlık, kimi zaman da başarısızlık korkusu belirir. Bu korkular birer kapı bekçisi gibidir. Korkuyu aşarsanız kapı açılır. Yenilirseniz yol kapanır. Dışsal sınavlarsa çevreden gelir. Toplum, aile ya da arkadaşlar yeni kimliğinizi kabul etmeyebilir. Reddedilmek, dışlanmak direncinizi sınar. Gerçek dönüşüm başkalarının onayına ihtiyaç duymadan ilerleyebilmektir. Sınavlar sembolik ritüellerle de kendini gösterir. İlkel toplumlarda gençler tehlikeli avlara gönderilir, oruç tutulur ya da yalnızlık sınavları yapılır. Bu ritüeller bedenin ve zihnin sınırlarını zorlar. Zorlandıkça insan dayanıklılığını keşfeder. Dayanıklılık yeni kimliğin temel taşıdır. Modern dünyada sınavlar farklı şekillerde gelir. Bir girişimcinin başarısızlığı, bir sanatçının reddedilmesi, bir bireyin ilişkide terk edilmesi. Her biri bir sınavdır. Her sınav bir seçim sunar. Ya eskiye dönmek ya da bilinmezliğe adım atmak. Bu seçim dönüşümün yönünü belirler. Deneyimsel dönüşüm aynı zamanda pratik bir öğrenme sürecidir. İnsan teoriyi bırakır, yaşamaya başlar. Deneyim içsel bilgelik kazandırır. Yaşananlar, özellikle acılar, kalıcı birer öğretmendir. Sınavlar insanın değerlerini test eder. Yüzeysel inançlar dağılır. Derin inançlar kök salar. Bu süreçte karakter yoğrulur. Cesaret, sabır, kararlılık ve merhamet burada şekillenir. Sınavlar insanı kabuklarından çıkarır. Kabuk çatladığında öz görünür. Bu öz yeni kimliğin tohumudur.
Sınavlar sırasında düşmek, hata yapmak doğaldır. Her düşüş bir ders, her hata bir öğretmendir. Ders alındıkça insan güçlenir. Bu yüzden deneyimsel dönüşümde hata da kutsaldır. Bu süreç aynı zamanda bir vizyon yolculuğudur. Sınavlardan geçerken insan yeni ufuklar görür. Hayal gücü genişler. Yapamam dediği şeyleri yaptığını fark eder. Bu keşif özgüveni besler. Özgüvense yeni kimliğin direğidir. Sınavlar tekrar eder. Aynı hata, aynı engel defalarca karşınıza çıkabilir. Ta ki dersi gerçekten öğrenene kadar. Öğrenme tamamlandığında içsel bir ferahlık hissedersiniz. Çünkü o sınav artık kapanmıştır. Deneyimsel dönüşümde rehberlik de önemlidir. Geleneksel toplumlarda bir şaman ya da yaşlı rehberlik ederken modern hayatta bu bir öğretmen, mentor ya da terapist olabilir. Ancak sınavı geçmek sadece size aittir. Yol bireyseldir. Bu süreç içsel bir ritüeldir. Her sınav iç dünyada bir kapıyı açar. Kapılar açıldıkça bilinç genişler, ruhsal olgunluk gelir. Olgunluk sadece bilmek değil, yaşamaktır. Sınavların sonunda insan içsel bir güç kazanır. Bu güç başkalarının onayına bağlı değildir. İnsan kendi değerleriyle hareket eder. Deneyimsel dönüşüm bir tür ateşle arınmadır. Ateş yakar ama aynı zamanda arındırır. Eski benlik küle döner. Küllerden yeni bir benlik doğar. Bu doğum sancılıdır ama bereketlidir. Çünkü insan kendi özüne yaklaşır. Sınavlar aynı zamanda topluma hazırlıktır. Sınavları geçen insan topluma yeni bir rolle döner. Artık sadece kendisi için değil, başkaları için de bir anlam taşır. Deneyimsel dönüşüm bireyi toplumsal bir katkıya hazırlar. Çünkü gerçek dönüşüm sadece bireysel değildir. Topluluk da bu dönüşümden pay alır. İnsan sınavlardan güçlenmiş olarak topluma yeni bir değer sunar.